Tamam.
Başkan Işık, Çinigaz Yönetim Kurulu üyeleriyle ilgili iddialara cevap verdi. Aldığı ücreti kamuoyuyla paylaştı.
Çinigaz'da yönetim kurulu üyesi ne yapıyor? İşte bunları yapıyor.
Belediye Başkanı Alim Işık, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarıyla buluşmasında Çinigaz AŞ Yönetim Kurulu'ndaki göreviyle ilgili konuştu. Başkan Işık aldığı ücreti kurumun belirlediğini söyledi.
Çinigaz'da yönetim kurulu üyesi ne yapıyor? İşte bunları yapıyor. Yönetim kurulu üyelerinin maaşını biz belirlemiyoruz. Her şirketin yönetim kurulu onun sahibinin de içinde bulunduğu insanların bir maaşını belirliyor. Ben buranın üyesi olmadan belediye başkanı seçildikten sonra Çinigaz'ın o günkü yönetimi o maaş sistemini belirlemiş olup brüt 30 bin lira olarak belirlemiştir. Ve ben net isteyen arkadaşıma son yatan parayı da gösterin. 3 ayda o günden bugüne değişmemek kaydıyla 60 bin 225 bin lira para alıyorum. Yani aylık 20 bin lira.
Aldığı 20 bin liranın bir kuruşunu kendi adına harcamadığını söyleyen Başkan Işık, paranın tamamını hatta fazlasını makama gelen gariban Anadolu çocuklarına dağıtıyorum dedi.
Bu 20 bin liranın fazlasını da bugüne kadar bir kuruşunu şahsi harcamamda kullanmamak üzere Kütahya Belediye Başkanlığı odasına gelen gariban Anadolu çocuklarına dağıttım, dağıtmaya devam ediyorum. Çinigaz, evet, kurulduğu günden beri bu ilde belediye başkanlığı yapan tüm belediye başkanlarımızın doğal yönetim kurulu üyeliği yaptığı bir şirket olup, benden önceki belediye başkanları da aynı huzur haklarını alıyordu ve bu huzur hakları belediyeye değil, yönetim kurulu üyesi şahsa verilen mevzuat gereği haklardır. Kullanımını, harcamasını tabii ki herkes kendi vicdanı ölçüsünde yapar.